Merhaba arkadaşlar, Burak W W E iki K yirmi iki'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. W W E'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son kemerimi çalmışlardı ve biz de Kevin Owens'a karşı bu kemeri geri almak için ringdeydik.
Is about to defend his controversial Universal Championship against a gritty challenger.
Vuramadım lan.
They've been grinding toward this moment since the Money in the Bank ladder match.
Ringdeydik. İşte bu. Kevin Owens.
No more briefcases, no more mind games.
Çık karşıma lan.
Just two tough-as-nails superstars who are willing to do anything to be the top dog in W W E.
Çık. Oha, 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 oha.
You have to wonder, does Owens have any more tricks up his sleeve?
Oha.
And if he does, does his opponent finally have an answer?
İşte bu kadar. Oh, oh birden birden fena geldi bak. Kevin Owens, alacağım senden kemerimi.
Oh.
Ben W W E kemerinin sahibiyim. Al ulan, al. Çık git lan.
The champ now absorbing a little damage.
Çık git.
It's nothing he hasn't been through before.
Ya ben o kemer alacağım, ya o kemer beni.
I don't know if this is a show of confidence or a wasted opportunity to attack your opponent.
Değil mi Joker? Oğlum Kevin Owens, senin hiç şansın yok. Bu dövüşte yine bir katakulli olmazsa W W E kemeri bize geliyor arkadaşlar. Hadi gel ringe hadi. Ekrana tükürdüm, o kadar heyecanlandım ki. Aa! Aa! Dojladı Allah.
Kevin Owens with the evasion.
Bırak lan beni.
Reversal on top of reversal.
Bırak. Allah, yine yakalandık. Bırak ulan.
Owens was scouted there.
Bırak.
Super kick! Good night.
Bugün ama çok döveceğim oğlum seni.
Owens at the mercy of his opponent.
Çok döveceğim seni.
Owens just can't find any breathing room.
Yaptığın her şeyi sana ödeteceğim. O kafan gözün patlayana kadar döveceğim ulan seni. Ha? Dayak, dayak.
Spin kick to the midsection.
Çok dayak yiyeceksin. Allah.
Had that well scouted.
Bir anda kurtuldu oradan.
Owens finally creates some more offense for himself.
Bir anda kurtuldu. Ah.
Now's a chance for Owens to get back in the match.
Dikkat et Joker, dikkat et. Oo.
God, that'll rearrange your skull.
Enerjim çok yüksek lan. Enerjim çok yüksek. Kalk ayağa.
Hoist it up.
Ve şimdi kafana bam.
Driver.
Kulaklara vuracak mıyız Joker?
Hit the ropes.
Hoppa.
Ooh, running knee strike.
Orada değişik bir hareket oldu gerçekten. Gel buraya gel. Daha seninle çok oynayacağız, gel. Gel buraya gel. Kolundan.
Wrenches the arm.
Bam.
Drop kick. Beautiful.
Daha çok oğlum senin işin çok.
Climbing up top. He's got big plans.
Bana yaptıklarının hepsinin hesabını vereceksin, hepsinin. Ugh.
Drop. Well measured. He just barely dodges.
Acı yok, acı yok.
Hold on, it's Roman Reigns. Of course we can't get through this match without controversy.
Oğlum yine bir şeyler oluyor bak.
Par for the course with these three.
Yine bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ee, müziği çaldı, kendi gelmedi adam.
Wait, the Tribal Chief is in the ring.
Aa, arkasından geldi. Oo.
Owens avoids that one.
Joker ayağa kalk.
Punch right to the throat. Man can't breathe, the man can't fight.
Joker ayağa kalk.
Delivering the suplex.
Ha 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 ha. Adamsın lan Roman. Adamsın lan Roman.
The champ teetering on the edge. Holding on by a thread, maybe even less at this.
Senin yardımın olmasaydı da ben bu işi bitirirdim zaten ama.
From the top.
Geliyor. Uh. <laughs>
Tremendous drop kick.
Çok güzel. Oğlum senin senin hiç kurtuluşun yok oğlum. Senin hiç kurtuluşun yok.
Oh, what a right hand!
Bu da Roman Reigns abimizden. Hop R K O.
Oh, wow.
Bitti sanıyorsunuz değil mi?
Check out Kevin Owens' face.
Daha bitmedi. Daha bitmedi. Daha biter mi? Dur hoca dur. Daha bitmedi. Daha bitmedi.
A running Hurricane Rana.
Taking aim. Owens is a sitting duck.
Bir R K O daha. Bir R K O daha. R K O!
Sudden cut.
The champ's eyes were glazed over.
Makes a cover.
Bir. İki.
The champ isn't going down easy. I can't believe it. We were a second away from a new champion.
Are we close to the start of a new reign?
İki tane R K O, bir signature.
What's the tally? How many times we thought this match was coming to an end?
Bundan kurtuldu arkadaşlar.
Perched up top.
Bundan kurtuldu.
A diving knee drop. K O is getting knocked around a bit. Owens needs to find an opening.
Bir daha geliyor. Hadi Joker bir daha.
From the top.
Bir daha.
He misses the target. Sure a rough landing.
Kurtuluşun yok. Kurtuluşun yok. Atla üstten. İşte bu.
Dominating cross body.
Oo, sırtının yalnız kemiklerin sesini duydum ha. Kemiklerin sesini duydum. Haydi Joker.
High cross body.
Güzel kaldırdık ayağı. Hop. Allah.
Great escape by Owens.
Kafasını dağıtmışız bu arada. Kafasını dağıtmışız. Hey, Allah.
And a neck breaker.
Uf, kurtulamadım. Ama enerjim çok yüksek.
Your hands.
Benim hiçbir şeyim yok.
Nasty.
Enerjim çok yüksek benim.
Wow, what a drop kick.
Hadi Joker. Ah.
Taken head over heels.
İşte bu.
Drop kick.
Kaldır Joker. Tombstone. Tombstone.
<laughs> What power.
Tombstone. Bu.
Stone pile driver.
Bu.
Gonna see a new champ.
Rope break yok. Rope break yok.
Looking for the victory.
Demek rope break biraz daha dayak istiyorsun öyle mi? O zaman gel bu tarafa gel. Ha?
Call it the pin off with a rope break.
Ulan çok. O da rope break oldu. Kalk ayağa kalk. Kalk ayağa.
Super kick.
Pestilin çıkana kadar oğlum. Pestilin çıkana kadar. Oradan gel. Gel oradan gel. Aha yakalayamadım. Oo. Ohohoho.
Oh, that'll give you whiplash.
Çok iyiydi abi.
It's not looking good for Owens.
Kulaklara vur Joker.
Owens is under the gun.
Joker'in intikamı çok acı oluyor.
Oh, nasty.
Çok.
The champ is down.
Hadi hoca.
Title change. I can feel it.
Bir. İki.
He's done it.
Üç.
He's defeated Kevin Owens to become the new Universal Champion.
İşte bu.
It was a difficult path to get here, but certainly worth the reward.
W W E şampiyonu Joker.
Let's not overlook the fact that Roman Reigns played a role in all this and was still never pinned for that title.
İşte bu arkadaşlar. İşte bu.
I have a feeling this is far from settled.
İşte bu. W W E şampiyonu. Hakkını aldı, hakkını. Roman Reigns olmasa da bunu her türlü alırdım. Kevin Owens'ın benim karşımda hiçbir şansı yok. Hiç. Joker çok güçlendi arkadaşlar. doksan bir overall'u var oğlum adamın ya. doksan bir ya. Roman Reigns yenildi. Beat Owens ve benim olan alındı. Bu benden çalındı. Sen asla yenemezdin eğer Roman o hileyi yapmasaydı. Bu sonucu kabul etmiyorum diyor. Bizimki de diyor kes lan oradan diyor ki şeyde Roman Reigns'te. Kes ulan diyor. Kabul et diyor. Dayağı yedin diyor.
Ee, bu da çok net diyor. Ben Roman Roman'dan yardım istemedim diyor Joker. Kendisi geldi diyor. Her neyse diyor. Ee, şimdi diyor W W E Universal Championship için hazır ol diyor. Ben geliyorum diyor. Benimle dövüşeceksin diyor. Roman'da. Hayda. Ben de diyorum ki kardeşim bu artık sizin falan değil diyorum. Bu benim diyorum. Bu benim diyorum. Çekimler içinde çağırdım. İnsanlar benimle fotoğraf çekildi diyorum. Seni de istediğim zaman yenerim diyorum. Kevin'a da orada, Kevin'a, Roman'a önüme gelene ayar veriyorum. Bu da diyor ki ben ne olacağım diyor. Kevin Owens ben ne olacağım diyor. Bu adil değil diyor. Bir şansa ihtiyacım var benim de. Benim de bir şans istiyorum diyor. Hile yapıldı diyor. Joker de diyor ki kardeşim diyor. Sizin diyor üçünüze birden sokarım diyor. SummerSlam'de üçünüzü ta Triple Threat maça davet ediyorum diyor. Üçlü maç diyor lan diyor. Üçlü maç diyor SummerSlam'de yiyor mu lan diyor. Yiyor mu diyor. Ondan sonra bizim G M de diyor ki e, olabilir diyor. Kulağa iyi geliyor aslında, olabilir falan filan diyor. Bunlar da diyor ki ya hadi o zaman yapalım diyor. Hadi bakalım üçlüye girişelim diyor. Hadi diyor. Hadi diyor üçlüye girişelim diyor. O zaman ben de diyorum ki kardeşim üçünüze birden girerim diyorum. Üçünüze dediğim ulan kendime de giriyorum. İkisine birden aynen. Evet. SummerSlam'de Triple Threat maçı var. Universal Championship için. Joker, Roman Reigns. Ha bundan önce. Bundan önce Joker'le Roman Reigns'in maçı var. Ee, Kevin Owens'la Sami Zayn'in maçı varmış. Peki abi hadi o zaman hadi. Hadi pekala. Kardeşim bu W W E kemerim de benim yılan yılan hikayesine döndü ha. SummerSlam'den önce ee, Triple Threat maçından önce şimdi de böyle bir maça çıkacağız. Çıkalım kardeşim çıkalım, sıkıntı yok.
And the bell is rung, getting this tag match started.
Çıkalım.
When you think of tag teams that are itching to make an impact on tonight's event, you don't have to look any further than these two.
Çıkalım, sıkıntı yok. Roman Reigns must pin Sami Zayn. Hmm. Ha bu şey için arkadaşlar.
Two teams with a desire to steal the show.
Hani Roman'ın e, Triple Threat'e hak kazanabilmesi için Sami Zayn'ı onun elemesi gerekiyor galiba, o yüzden.
Got him set up in the corner of the ring. Boom! It's okay. They weren't that pretty anyway.
Peki peki. Ama SummerSlam'de harbiden efsane.
Oh, God.
<laughs> Hazır elimdeymiş ya, bir tane de ona yapıştırayım dedim.
Owens running into some trouble. Owens needs to find an opening.
Oh. Yalnız arkadaşlar şimdi ben size söyleyeyim.
Yeah, call it the old Celtic war sword.
Bu bildiğiniz gibi tek maçı. Tek maçıysa bu üç gün sürer aga. üç gün sürer. Neyse siz de uzun video istiyordunuz zaten.
That's a good way to make your presence felt.
Heh. Ben Sami'yi iyice bir yorayım.
Drop kick. Caught with a clothesline. Now he's been put on the defensive.
Geliyor.
Right now he's thinking one of two things. Do it!
Geliyor.
Oh, just completely off target there. Wildly throwing your body out of the ring like that is more often than not gonna provide such a result.
Oğlum çok iyi ya. Kalk kardeş kalk gel.
That was an example of boldness backfiring.
Gel. Oh. Boşluğuma geldi. Boşluğuma geldi Joker.
Momentum going back to Zayn's corner.
Kurtuldum kurtuldum kurtuldum.
But Zayn has to push now while the window's open.
İşte bu.
This is an Incessant attack being brought to him.
Yeah, this can't be how he pictured this fight going.
Gir lan içeri. Gir. Gir lan.
Slides back into the ring.
Evet, biraz Roman'a geçelim.
Tags him in.
Evet, Roman'ı da ben oynayacağım galiba. Aynen, tahmin ettiğim gibi. Roman kaldır oğlum şunu. Oğlum Roman'ın da aslında bu işlerde çok bir suçu günahı yok.
Oh, this, what a headbutt.
O da bize hep yardımcı oluyor aslında. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar bu konuda? Uh.
Defiant counter to Reigns.
Roman Reigns sizce bu konuda iyi adam mı? Yorumları bekliyorum. Ama Joker'e fark etmez. Hepsini tokatlar Joker.
Oh, headbutt. Oh, nothing pretty about that.
Oğlum bunun da bu kafa hareketi ilginçmiş ha. Oh, kafaya çalışıyor harbiden ha.
Oh, ruthless striking. Oh, Zayn anticipated that.
<laughs> Bir daha dışarı gitti. Şunu şuradan bir alayım ya. Gel lan buraya. Ah.
Oh, look at this.
Ah.
Out to the apron.
Ah, gel Kevin.
Oh, my goodness. Are you kidding me?
Oh.
On the apron.
Oo.
The hardest part of the ring.
Oo. Oo.
Oh, this, what a headbutt.
Oo.
Reigns really having his way right here.
Güzel.
Reigns is picking up steam.
Buradan denesek olur mu lan bu?
Does he have him here? The rope stop the pin.
Rope break. Zaten olmazdı abi daha. Kafası yarıldı ama daha olmazdı. Gel bakayım, hop ya aşağı.
Dominating shoulder tackle.
Kaldırıp kaldırıp döveceğim bunu vallahi. Roman Reigns şimdi kafadan yine aldı.
Snapmare takeover.
Attı.
Followed by
İplerden geliyor. Bam!
Big boot.
Kafaya güzel çalıştı. Oradan bir de buna.
Over here.
Deniyor bir pin. Deniyor bir pin. Bir. İki.
Zayn just barely able to kick out.
Üç oldu sandım ha.
What an incredible match we are witnessing.
Kalka yap diyor. Joker kaldırmasını istiyor. Oo!
Right in the face. We are undoubtedly nearing the end.
Kaldırdı, esnada yapıştırdı. Joker de şaşırdı.
There is no way this could go on for much longer.
Joker kaldırmasını istiyor cümlesi de biraz enteresan oldu ama.
Sami Zayn needs to dig down deep as he's done so many times in the past.
Şimdi aldı yukarı. Yukarıdan.
That hit connects from Roman Reigns.
Oo. Güzel.
Oh, that is gonna leave a mark.
Şimdi bir finisher izleyeceğiz.
He's got it.
Roman
Oh, ho, ho, let's get it.
tek verdi. Hop.
Reigns connects with a clothesline.
Kevin hemen girdiği gibi zopa yemeye başladı.
Owens at the mercy of his opponent. Owens just can't find any breathing room.
Evet, aldı yine yukarı. Kaldırıp yine aşağı yumruklayacak herhalde. Bam.
Big punch finds its mark.
Aynen öyle oldu. Oğlum Roman da güçlü ama ha. Oh. Anam iyi yakaladı lan. Uf.
Owens intercepts it.
Gerçi ben de oyunu çok iyi oynuyorum.
Momentum going back to Owens' corner.
Onun da bir etkisi var. Hard'a aldım yok.
Time now to get his energy up and plow back into the fight.
Normal aldım yok. Her türlü iyi oynuyorum yani. Of. Al koluma ya. İn lan aşağı. Lan.
Middle rope.
Çekil lan.
He paid for that one.
Dangalak.
Oh, man, big time.
Dangalak.
Right to the kidneys from behind.
Yat.
Snapmare takedown.
Lavuk seni.
Oh!
Yalnız Joker'e gerek kalmayacak ha.
Here's the pump handle.
Of.
Suplex.
Launched.
Güzel hareket. Güzel hareket. Şimdi buna diğerine arkadaşlar tek verdirmemiz lazım.
Set up in the corner of the ring. Reigns comes up short on that attack.
Oh. Diğerine tek ver lan. Kardeşim Sami Zayn'i yenmem lazım. Görev o ya.
K O with the torture rack applied.
Bu nasıl bir hareket lan?
Into the neck breaker.
Fena değildi. Fena değildi.
What a headbutt. Vicious.
Fena bir hareket değildi.
He's getting pushed onto the defensive.
These two teams have gone to war, Cole.
Yine Roman yakaladı.
Of course they're gonna wind up with a few battle scars.
Alttan bir tekme. Koltuk altına alıyor. Kafayı boğa.
D D T.
Adamın kafası ütüye döndü. Devamlı basıyorlar onu yere çünkü. İnanılmaz sayın seyirciler. Şimdi Roman aldı. Köşeye attı. Hadi diyecek.
Tagged in.
Tegle. Ah, tegledi. Şimdi sıra bizde. Oo.
Oh, foot meet face. We've already seen a few shots delivered up in that region.
Oo. Ah.
The springboard attack fails to land.
Salak. Bir finisher'la bu iş bitebilir. Bir finisher'la bu iş bitebilir.
Uh-oh, the wind.
Yakaladı mı? Ne yaptı lan?
The guillotine cinched in.
Hadi Roman.
This one could be over.
Hadi Roman.
I have no idea how he hasn't tapped out yet.
Hadi Roman. Hadi Roman.
All the heart, all his desire being put to the test.
Etkisi bitti be oğlum. Etkisi bitti be Roman be.
Whoa, this is surprising, Byron.
Tüh.
Yeah, I'm not really sure why he would let him out right there.
Tüh, bitirebilirdik bu işi.
What a headbutt. Vicious.
Hadi oğlum, hazır fırsat varken hadi oğlum.
The cravat cinched in.
Hocam görmüyor musun ya? Hocam görmüyor musun?
How close was that?
Joker ne iş yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun Joker orada?
He's stalking his opponent from the top turnbuckle. Oh, huge miss there. Look at Reigns, top rope.
Oğlum ne yapıyorsun? Niye oraya çıkıyorsun oğlum? Oraya kim çık dedi oğlum?
Oh, misses the mark.
Allah'ım olaya bak. Lan oğlum.
Reigns had that scout.
Zaten bokun çıkmış.
And another counter.
Down with a suplex.
Kardeşim bu dövüş niye böyle uzadı ya? Bu dövüş yine bu dangalaklar yüzünden uzat. Bırak lan beni. Bırak lan. Şundan da bir türlü kurtulamıyorum arkadaş ya.
That unraveled on Zayn. What a headbutt.
Güzel, bunu yıktık. Şurada bir yollayalım şuradan.
Vicious.
Şuradan yolla. Ah güzel.
Oh, man.
Dene. Dene dene, oldu bu pin.
He's going for the pin.
Oldu bu pin.
This could be it.
Oldu bu pin. Bir. İki. Üç. Oh.
And this makeshift team, soon-to-be opponents, gets the win over Kevin Owens and Sami Zayn.
İşte bu kadar. İşte bu kadar.
I can't wait to see them finally settle their issues over the Universal Championship alongside K O in that huge triple threat match.
It looks like they might get started early right now.
Oğlum çok güzel oyun ya.
And the Tribal Chief just brushed aside the Universal Champion.
Roman diyor ki sen adamsın lan diyor. İyi olan kazansın diyor. Sen adamsın diyor.
We'll see if that lack of respect serves to motivate the champ.
Vay anasını. Oğlum çok iyi oyun ya. SummerSlam'de artık Triple Threat maçıyla bu iş kesinleşecek arkadaşlar. Bu kemer kimin olacak? Bu kesinleşecek. SummerSlam'de bu iş tamam. Günler kaldı diyor. Büyük e, W W E kemeri için, maçı için diyor. Hazır mısınız diyor. Popcornları hazırlayın diyor. Bu da diyor ki Joker diyor. Bak diyor oğlum sana sokacağım SummerSlam'de diyor. Hepiniz gücün kimde olduğunu göreceksiniz diyor. Bizimki de diyor ki artık bana saygı duymayı öğreneceksiniz çünkü sizi mahvedeceğim diyor. Eee Joker. Kevin Owens da boş yapıyor, diyor ki çok sokar, çok sokmayın bana diyor. Az sokun diyor. Bana çok sokmayın diyor. Joker de diyor ki sana çok sokacağım. Olay bununla ibaret arkadaşlar. Çok da takılmayın orada dedikleri. Olay bu. O ona atar yapıyor, bu buna gider yapıyor. Ama şimdi gerçekler belli olacak kardeşim. Üçlü bir maç. Triple Threat'in olayı üçlü maç. SummerSlam etkinliğinde, dev organizasyonda Joker.
Oh yeah, I am pumped for this guy.
Benim acaba kemerle mi geleceğim gelişim? Oho!
The following contest is a triple threat match and is for the W W E Universal Championship.
<laughs> Bu elimle vuracağım size, bu elimle.
Introducing the champion from New York, weighing in at two hundred fifty-six pounds, he is the W W E Universal Champion, Jey.
Kemere bak. Kemere bak. Bu elimle vuracağım, bu elimle. Bu elimle. Bu elimi sokacağım size böyle böyle. Köküne.
Of course, the title is on the line in this one, guys.
And don't be surprised if
Evet. W W E'nin dev etkinliği SummerSlam'de Kevin Owens, Roman Reigns ve Joker W W E kemeri için bir aradalar.
This is always a match with enormous implications for the landscape of the entire W W E.
Hadi bakalım çocuklar.
this capacity crowd is waiting with bated breath.
Haydi.
The Universal Championship, it doesn't get bigger than this.
Wow. İşte bu. İşte bu.
After months of shocking twists and turns, the Universal Championship will finally be decided once and for all in a triple threat championship match that will have reverberations throughout the W W E Universe.
İşte bu. İşte Joker, işte şampiyon derken yakalandık. Eyvah, ama Joker hızlı. Joker hızlı. İkisine birden dövüşüyor adeta.
The defending Universal Champion comes into this match fueled by what he saw as an act of disrespect by the Tribal Chief, Roman Reigns.
İkisine birden. İkisine birden. Oh.
Roman was trying to get into the champ's head before one of the biggest matches of his career, and it clearly worked.
Oh. Kurtuldum, kurtuldum, kurtuldum.
Will it be enough to have an impact on who walks away champion?
İşte bu.
We're about to find out.
Dengala bak. İn lan aşağı.
It's not looking good for Owens.
Owens is under the gun.
Uh.
Oh, what a right hand!
Ah! İşte bu kadar. Joker'e bak, iki kişiyi birden yıkıyor be. İşte Joker, işte şampiyon be.
Challenger's a little worse for wear now.
İşte Joker, işte şampiyon be.
The sound of this crowd is deafening, and he's asking for more.
Oh. Oh.
Burying knees into the
Sen daha havalarına gir oradan. Dangalak.
big forearm.
Ha, birini dışarı attık abi. Bırak lan beni lavuk.
Great thinking to stop Owens.
Roman'ı iyi haşat ettik ha. Roman'ı iyi haşat ettik. Joker çok hırslı.
We got called the old Celtic war sword.
Bu dövüş için her şeyini veriyor adeta.
Gerçekten ikisini birden W W E tarihinde çok önemli bir maç oluyor şu an. İkisine birden dalıyor çünkü.
And he is now in a discouraging spot.
Allah!
Yeah, but he's always one counter away from changing things.
yirmiye gittik, yirmi. yirmiye gittik. Bunlar da biraz birbirini dövsün.
He's trying to intimidate his opponent one more time, but he's got to strike soon.
Oça! Yiyin lan birbirinizi. Ete para vermeyin he.
Shifts it back onto him. Double axe handle.
He is revving up the engine. He's not going to let anything stop him.
Hocam arada kaynadın, kusura bakma hocam.
Bad predicament right here.
İyi bırak lan adamı.
Slam.
Bırak lan adamı. Bırak. Bırak lan. Bırak.
In kick right to the gut.
Bırak lan.
Oh, hard impact in the corner.
Aa.
Oh!
Sen de kalkma oğlum. Kalkma Roman. Kalkma Roman. Kalkma.
Boom! It's okay, they weren't that pretty anyway.
Kalkma yerinden.
The challenger is not in a great place. It's expected, Cole. In a triple threat match, the target on your back is twice the size.
Oh. Aha Roman kendine geliyor. Allah. Bırak lan o işleri.
Able to interrupt the attack.
Bırak o işleri. Bak bak bak. Allah, kurtulamadık. Kurtulamadık. Oo. Uh.
That hit connects from Roman Reigns.
Bir tane sağlam yumruk geldi.
Oh, that is gonna leave a mark.
Ama Joker hızlı.
And
That one misses the mark.
Güzel. Bir daha.
what a drop kick.
Şimdi de. Ah, signature'ımı kaçırdım ya. Kaçırdım signature'ı.
Oh, man, you can see he is feeling it now.
Eyvah.
Can't prepare your face for that.
Uh. Roman da gaza geldi ha. Ama bunu unuttun ha.
Right hand.
O böyle yapılır.
Oh, what a knee.
O Superman Punch böyle yapılır. Geliyorum Roman Reigns. Uh.
Oh, my gosh.
Güzel uçtum ha.
Absolutely throwing all caution to the wind.
Spinning in the face of danger.
Senin ne işin var lan? Sen de mi dövüşeceksin? Senin ne işin?
Stomping. Ouch.
He saw it coming flawless.
Senin ne işin var lan? Sen kimsin ki lan?
What a punch that was.
Kimsin ki?
He's got him scouted.
Ah, yakalayamadım.
Reciprocating the initial reversal. Oh, that'll turn your skin red.
Oğlum dur. Ah.
Good timing with that reversal.
İkimiz de dalıyoruz şimdi ona. Kimse sevmiyor herifi. <laughs>
Ooh, bad landing.
He's in, under the ropes, back into the ring.
Vay, Roman diyor ki benim işim seninle, diğeriyle değil diyor ha. Helal lan sana. O zaman R K O.
The champ will stay champ.
Hadi. Hadi hoca.
Cover!
Bir. İki. Üç.
A kick out by the challenger, keeping the championship dream alive.
Ah. Ah.
And look at the disbelief on the face of the champion.
They both know what's at stake. Neither competitor is gonna lose easy here.
Yine yıktık onu.
I can't tell if it's anger in the eyes or the fact that he hasn't finished this, or if it's disbelief that his opponent is still in this.
Güzel. Hadi Joker uçuş. Uh. Uh. Çok fena uçtuk, çok fena. Çok fena uçtuk. Aha. İşte bu kadar.
Makes him pay with a counter.
Alttan da bir. Çok güzel Joker. Kaldırdı yeniden şimdi. Yakaladı Roman'ı. Roman'ı alttan, o alttan, bir de yandan, bir tane daha, bir de suratına.
Like he's arms and feet.
Joker çok hırslı, çok. Bugün sahanın en iyisi.
Absolutely no telling what's underneath the ring tonight.
Tartışmasız.
I guess he thinks the one thing missing in this match is a steel chair.
Sandalye girdi işin içine. Sandalyeyle mi vuracaksın? Oo. Bunlar serbest mi? Bunlar serbestse kralını göreceksin ha.
Boom kick right to the...
Bunlar serbestse kralını göreceksin. Dur.
This crowd is truly unworthy of his incredible magnificence.
Dur geliyorum oğlum dur. Bunlar serbestse kralını göreceksin.
Top.
Kralını. Oğlum bir dur iki dakika şunu biraz aşağı edelim. Ay Allah ya.
Oh, no.
Allah.
Straight across the top rope.
Ey lan bir şey yok bundan bir şey olmaz merak etme.
The champ trying to roll with these hits.
Oo. İkisi birden daldılar, o iyi olmadı.
Uh-oh.
Oh.
Dropping the elbow right on the knee.
Yat aşağı lan. Lan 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 lan. Uf.
Thrust right to the throat. Man can't breathe, a man can't fight.
Kurtul Joker artık, kurtul oğlum kurtul. Abi Roman beni bir tuttu bırakmıyor. Ha kurtuldum şimdi. Şimdi kurtuldum. Şimdi kurtuldum.
Knew what Roman had coming.
Kevin Owens orada transa girdi anasını satayım. Bir R K O'da.
Yes, a championship level move with a championship on the line.
Lan salak. Sen sen ne yapıyorsun lan?
And he breaks up the pinfall.
Sen ne yapıyorsun lan? He? Sen ne yapıyorsun lan? He? Çakal. Ne yapıyorsun lan sen?
Oh, man. And each of these lethal maneuvers have got to be taking a toll.
He? Ne yapıyorsun sen lan? He? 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 Çakal. Ne yapıyorsun lan?
Oh, a nasty stop to finish it off.
Yer miyim lan ben onu? Yedirir miyim lan ben sana bunu burada?
Able to reverse that one.
Gel bakayım buraya ki.
Tilt the whirl and tilt the whirl arm drag.
Hop Roma.
Reigns is facing some serious trouble.
Yat aşağı. Sen de yat.
Reigns has to turn the tide quickly.
Uh.
Superman punch for the win to retain the championship.
Bu iş bitti. Bu iş bitti. Bir. İki.
Ah, at the last second, with the title up for grabs.
I thought for sure he was done.
Aha yakaladı, pis yakaladı lavuk.
Owens avoids that one.
Yürü lan.
The sequence of reversals there.
Yürü. Oho, çok iyi kurtuldum ha.
Could be what he needed to ignite a rally.
Bekle bekle, ben şimdi ne yapacağımı sana biliyorum, bekle.
Heads out, and he has all the time he wants. Uh-oh, he's searching for something, and he's taking this to the outside now.
Bekle bekle oğlum bekle.
Oh! Right to the back.
Bekle bekle, ben sana ne yapacağımı biliyorum. Oha, Roman'ın kafa gitmiş bu arada.
Double underhook.
Bırakın lan beni.
And sit right back.
Bırakın lan beni. Bırak lan. Ah.
And he goes into the ring.
Ah.
Look at the counter.
Ah. Oh. <laughs>
Uh-oh, uh-oh.
Oh. Ne oldu lan orada?
Close.
Orada nasıl bir bug oldu öyle? Oh. Oğlum çok ağır buglandı oyuna.
Thrust right to the throat. The man can't breathe, the man can't fight.
Oh.
Big boots.
Incredible. Oh, what a right hand!
Ooh, what a damaging blow.
Güzel.
Lining up Reigns.
Roman bir tane daha yerse R K O bu iş biter.
Opportunity for rarely open up.
R K O!
The champ has this one in hand now.
Bu iş bitti artık. Bu iş bitti artık.
Shoulders down.
Bir, iki,
The Universal Champion has successfully defended his title against K O and Roman Reigns in this triple threat match.
üç. Joker galip.
There were a lot of questions about our champion, but he just answered every one of them.
Hepiniz, hepiniz gücümü gördünüz.
I know I was one of those who had doubts, but this performance was truly impressive.
Hepiniz. Hepiniz. İşte gerçek şampiyon. İşte Joker, işte şampiyon. Üçlü maç dediniz. Tek turnuvası dediniz. Teke tek dediniz. Hepsini yendi. Hepsini almayı başardı. Joker galibiyetini aldı. Money in the Bank Robbery'de kazandı. Her şeyi başardı. İşte bu kadar diyor Joker. İşte bu kadar diyor. Oh be. Ulan be. Dur bakayım şeye bir bakalım. Şeye bir bakalım. Ya W W E Universal Championship. Yalnız bu W W E kemeri değilmiş ya. W W E Universal Championship'miş. Bunun ayrımı nedir arkadaşlar? Ya bir W W E Universal. Universal dediği evrensel değil mi abi? Evrensel şampiyon. E, W W E kemerinden daha mı önemli acaba? Bilmiyorum. Ama neticede galibim. W W E Championship'i de alacağız. Seth Rollins'in elinden de alacağız. Hepsini alacağız oğlum. United States var. Ne var ne yoksa alacağız lan. Neyse. Bu bölüm burada bitiyor arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.